Bilindiği gibi altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanuna göre, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri ile elliden fazla işçi çalıştıran az tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için iş güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi bulundurma zorunluluğu bulunmaktadır. elliden az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerinde ise, iş güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi bulundurma zorunluluğu, yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihli ve otuz iki bin dört yüz on üç sayılı resmi gazetede yayımlanan yedi bin dört yüz doksan bir sayılı kanun gereğince otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine ertelenmişti. Süre uzatımına ilişkin herhangi bir yasal düzenleme yapılmadığından elliden az çalışanı olan ve az tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerine ilişkin iş güvenliği uzmanı ve işyeri hekimi bulundurma zorunluluğu bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yürürlüğe girmiş oldu. iki bin yirmi beş yılı ondan az çalışanı olan, az tehlikeli işyerlerinde iş sağlığı güvenliği zorunluluğuna uyulmaması halinde uygulanacak ceza tutarları seksen sekiz bin altı yüz altmış üç T L. Bakanlığın acilen açıklama yapıp sorunu çözmesi gerektiğini belirtmiştik. Milyonlarca işletmeyi ilgilendiren bu konuda Ç S G B N C A yeterli önlemlerin alınmadığı ve bu konuda hiçbir bakanlık yetkilisinin açıklama yapmamasının anlaşılır olmadığını belirtmiş ve bakanlıkça acilen gerekli açıklamaların yapılması gereğini üç Şubat iki bin yirmi beş tarihli Olay gazetemizdeki köşe yazımızda belirtmiş ve konu gazetemizde manşetten verilmişti. Bu yazımız sonrası T Ü R M O B'da bir açıklama yayımlayarak bizim yazımızda belirttiğimiz hususlar çerçevesinde bakanlığın mutlaka ve acil olarak açıklama yapması zorunluluğundan bahsetmişti. Yapılan düzenlemeler çerçevesinde son durum. Önerilerimiz çerçevesinde işverenlerimize İ S G eğitimi için uzaktan eğitim yöntemiyle online eğitim alma imkanı sağlandı. Eğitimlerin İ S G Ü M tarafından verilmesi. İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini kendileri vermek isteyen işverenlere, almak zorunda oldukları on altı saatlik eğitim İ S G Ü M tarafından uzaktan eğitim yöntemiyle verilecek olup, taleplerin toplanması süreci devam etmektedir. H T T P S iki nokta slash slash kasgem nokta gov nokta tr slash eğitimler slash online tire başvurular slash linki üzerinden kayıtlarını oluşturan işverenlere, eğitimlerin başlamasıyla birlikte bilgilendirme yapılacaktır. Durumlarda işçi haklı görülerek tazminat alma imkanı sunulabilir. İşçi ve işveren taraf değerlendirilerek tazminat hak edişleri belirlenir. İhbar tazminatı şartı gibi bu tazminat türünde de belirli şartları karşılıyor olmak gerekir. Eğitimlerin üniversiteler tarafından verilmesi. Anadolu Üniversitesi ile Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında işyerlerinde işveren veya işveren vekili tarafından yürütülecek iş sağlığı ve güvenliği hizmetleri eğitim, sınav ve belgelendirme işbirliği protokolü imzalanmıştır.
Buna göre, Anadolu Üniversitesi tarafından düzenlenecek sertifika programına katılarak başarılı olan işveren veya işveren vekilleri elliden az çalışanı bulunan ve az tehlikeli sınıfta yer alan işyerlerinde, işe giriş ve periyodik muayeneler ve tetkikler hariç olmak üzere, iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini kendileri yürütebilecektir. Herhangi bir diploma derecesi aranmaksızın programa on sekiz yaşını doldurmuş herkes başvurabilecektir. Başvuru işlemleri üç Şubat iki bin yirmi beş yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılacaktır. Ayrıntılı bilgi ve başvuru için h t t p s iki nokta slash slash e sertifika nokta anadolu nokta e d u nokta t r slash program slash on dört slash isveren tire ve tire isveren tire vekili tire icin tire is tire sagligi tire ve tire güvenligi adresi ziyaret edilebilir. İş yeri hekimi hizmetleri aile hekimlerinden alabilir. Az tehlikeli iş yerlerinin işverenleri belirtilen hizmetler, iş yeri hekimlerinden alınabileceği gibi kamu sağlık hizmet sunucuları veya aile hekimlerinden de alabileceklerdir. Bu durumda, elliden az çalışanı bulunan ve az tehlikeli işyerleri, işe giriş, periyodik muayene hizmetlerini Ç A S M E R'lerden, aile hekimlerinden veya diğer kamu sağlık hizmeti sunucularından da, kamu hastaneleri, devlet üniversite hastaneleri ve benzeri kamuya ait sağlık hizmet sunucuları, alabileceklerdir.